Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün fındıklı, irmikli, lokum gibi bir tatlı yapacağız. Önce şerbetini hazırlayalım arkadaşlar. iki su bardağı şeker ilave edeceğim tenceremize. iki su bardağı su, çok az bir limon tuzu. bir, iki su bardağı şekerimizi aldık. Suyumuzu alıyoruz arkadaşlar. iki su bardağı su. bir, iki. Şimdi bir miktar limon tuzu. Çok az. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaşığın ucuyla. Bunu güzelce kaynamaya başlayınca beş altı dakika kadar kaynatacağız. Sonra soğumaya bırakacağız. Arkadaşlar şerbetimiz kaynadı, soğumaya aldık. Şu anda tatlımızın hamurunu yapacağız. yüz gram kadar arkadaşlar erimiş tereyağını ilave ettim. Bir çay bardağı dolusu şeker ilave ediyorum. Biraz eksik oldu ama çok az. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum arkadaşlar. Sıvı yağımızı da ilave ediyorum arkadaşlar. Bir çay bardağı. Yumurtamızı ilave edeceğiz. Sıvı malzemelerimiz tamam arkadaşlar. Şimdi vanilyamızı ilave edelim. Kabartma tozumuzu. Şimdi bunu bir güzelce önce bir yoğuralım. Zaten çok yumuşak bir yağımız. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar iki kaşık irmik alıyorum buraya. Bir yemek kaşığı dolusu da nişasta, mısır nişastası alıyorum. Bunları da kattıktan sonra artık unumuzu alacağız arkadaşlar.
Yumuşak kıvamlı bir hamurumuz olması gerekiyor. Arkadaşlar bir dolu dolu kaşık, üç dolu dolu kaşık, bir su bardağı un yapıyor. Ben öyle hesaplıyorum. Şimdi bir su bardağı unumuzu kabımıza aldık. Kademeli bir şekilde unumuzu alacağız ki yumuşak bir hamur elde edelim. Şimdi ikinci su bardağımızı alıyorum. Bir su bardağı tek almam gerekiyor arkadaşlar. Üç su bardağını tamamlamam gerekiyor. Arkadaşlar üç su bardağı ve bir kaşık. Bu kıvam tamamdır. Arkadaşlar özür dilerim. Fındığını ilave etmeyi unuttum. Bir çay bardağı dolusu kavrulmuş ve çekilmiş fındığımız var. Bunu da ilave ediyorum. Çünkü zaten bu fındık getiriyor bunun tadını. Fındık da yağlı olduğu için hamurumuzu sertleştirmeyecek. Kıvamı güzel oldu arkadaşlar. Köpük köpük bir hamur oldu. Arkadaşlar şekil veriyorum ve irmiğe batırıyorum. Tepsimizi alıyorum. Çok büyük olsun istemiyorum. İrmiğe batırılmış olması çok çok güzel oluyor. İçi yumuşak, dışı biraz gevrek oluyor. Şahane bir tadı oluyor arkadaşlar. Denemenizi isterim.
Fındığın tadı da muhteşem oluyor irmikle fındık buluşunca. Bu şekilde dolduracağız tepsimizi arkadaşlar. Arkadaşlar tatlımızı yaptık. Hazır. Şimdi yüz seksen derecede önceden ısınmış fırında yirmi beş otuz dakika arası pişireceğiz. Arkadaşlar tatlımız pişti, hazır. Çok da güzel oldu. Altı üstü pembeleşti. Fırından alalı bir beş dakika oldu. Şerbetimiz de soğuk. Şimdi şerbetimizi döküyorum arkadaşlar. Dökeceğim şerbetimizi ve bir iki saat şerbetin tamamen çekmesini bekleyeceğim. Ama harika, mis gibi kokuyor. Harika güzel bir tatlı oldu arkadaşlar. Biraz çekince tekrar şerbetin kalanını ilave edeceğim. Arkadaşlar tatlımız şerbetini çekti. Servis tabağıma aldım. Üzerine birazcık Hindistan cevizi, çok az süslemek istiyorum. Harika bir tatlı oldu arkadaşlar. Mutlaka yapıp denemenizi isterim. Çok lezzetli, çok güzel. Hafif bir tatlı. Lokum gibi arkadaşlar. Görüyorsunuz içi de şahane pişti. Çok güzel. Arkadaşlar yapıp denemenizi isterim. Yapıp deneyecek arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.